12001, 9432, 1189, 10.001. Bu sadece bir sayı değil. Bu bir cümlenin düşünceye dönüşme şekli. İşte her şey böyle başlıyor. İnsan beyni 86 milyar nöronla saniyede karar verir. Sadece bir merhaba demek için geçmişini tarar, duygularını süzer, bağlamı analiz eder. Ve bu kararı verirken sadece bir ampul kadar enerji harcar. Ancak yapay zekada işler biraz daha farklıdır. Aynı kelimeyi üretebilmek için yüzlerce işlemci aynı anda çalışır. Saniyede yüzlerce trilyon matematiksel işlem yapar. Cümleyi anlamaz, sadece olasılığı hesaplar. İnsan anlamaya çalışır. Yapay zeka sadece tahmin eder. İşte fark tam da burada başlar. Ve her şey sadece bir merhaba ile. İnsanlık tarih kuşağı boyunca sayısız başarıya imza atmıştır. Tarımın keşfi, elektriğin buluşu, uzaya çıkan ilk adam. Ancak bazı gelişmeler vardır ki inanılması güç, kavraması zor ve hatta korkutucu derecede devrim niteliği taşır. Bazı insanlar dünyaya sadece yaşamak için gelmez. Bazıları tüm dünyayı değiştirmek için gelirler ve bunu başarırlar. Ve işte tam olarak öyle bir adamın hikayesi.